Günaydın anne. Günaydın kızım. Al kahvaltın. Çubuk kreker mi? Ben işe gidiyorum. Sen de çok geç kalmam. Zülçmeşe gerek yolda bu mu? Günaydın hocam. Günaydın Sıla. Nasılsın? Bu kadar kilo almanıza gerçekten şaşırmamalı. Tebrik ederim bebek için. Bebeği Sıla. Hamile değilim ben. Salak salak konuşma. Aynen kesin öyledir. Neden yalan söylüyorsunuz ki? Çocuklar bugün sınıfa yeni bir öğrencimiz katıldı. Cafer Demir. Cafer mi? <laughs> o gözlükler ne öyle ya? Sarışın sarışın. Aynı inek gibi. <laughs> ben matematikten yüz aldım. Yalan söyleme elini ver. Şaka mı bu? Hepimizin hakkına giriyorsun. Ne alaka? Bir bok var ya burada. Neye bastım ben böyle? Kedilerden nefret ediyorum ulan merhaba. Efendim? Ben Cafer Demir. Cafer Demir. Damir. C Damir. Tamam. Bu akşam bize gelsene fotoğraf. Ee...